Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Meseluhum. Peltek S gelmiş. 3 noktası var. Şının da 3 noktası var. Nasıl ayırıyoruz? Peltek S'de bir kıvrık var. Şında ise 3 tane kıvrık vardır. Oradan ayırıyoruz. Meselühüm. F. Dilimizin ucunu dişlerin arasına koyuyoruz. Meseluhum. Kemeseli. Yine peltek S gelmiş. Kemeseli. Bakın çekmiyoruz. Kemeseli gibi çekmiyoruz. Bazı kardeşlerimiz böyle çekerek okuyorlar. Gereksiz çekmiyoruz. Kemeseli. Şedde gelmiş. Kemeselille lillevis. Burada da peltek zel gelmiş. Peltekler yan yana gelmiş. Peltek, iki tane pelteğimiz var. F ve zel harfi. Kemeselillevis tutturduk. Tev gade ne ra. Tev gade ne çeker var. Çekiyoruz nunu. Ne ran. Burada cim durağı var. Durmak istersek nasıl dururuz? Çekerek dururuz. Şöyle ki tevgade ne ra ne ra diye çekerek durulur. O da bir kuraldır. İki üstünlerde çekerek durulur. Felemme mimin üzerinde şedde olunca veya iki tane mim yan yana gelince ne yapıyorduk? Maaligunna yapıyorduk. Tutuyoruz. Felemme dört elif çektik. Uzun elif gelince ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl olur. Felemme Edaet edaet. Dat harfinin çıkarılışı biraz zordur. Da. Dilimizi üst damak dişlerini değdiriyoruz. Sağ veya sol tarafa. Edaet. Dört elif uzatıyoruz. Uzatma işaretinden sonra harfi metten burada elif gelmiş. Sebebi metten de buraya küçük hemze gelmiş. İkisi aynı kelimede olduğu için meddi muttasıl olur. Dört elif çekmek vaciptir. Çekmemiz gerekir. Çekelim. Edaet. Me uzatma işareti var. Elif. Me havlehu. Hu çektik. Niçin? Hu bir zamirdir. Hu harfinden önce veya h'den önceki harfin harekesi. Burada hangi harf var? Lam var. Harekeli olursa h'den önceki harfin harekesi üstün ötre olursa hu çeker. Cezim olursa çekmezdi. Uzatma işareti olursa yine çekmezdi. Demek ki üstün olunca çekiyoruz. Me havlehu. Bir elif uzattık. Zeheballahu. Zeheballahu. Kalın okuduk. Niçin? Allah lafzından önceki harfin harekesi B var burada. Üstün olunca, ötür olunca kalın okunurdu. Zeheballahu binurihim binurihim. Burada sadece nunu çektik. Çünkü okunmayan vav nunu çek diyor. Binurihim. R demedik. Niçin? Çünkü ra esre ri'dir. Her zaman ri okunur. R okunmaz. Binurihim ve terakehum. Ra kan okuduk. Ve terakehum. Hiçbirini çekmedik. Ve terakehum fi bir elif uzatılır. Ya var çünkü. Fi zulümatin. Zu, zu. Z da biraz farklı çıkar. Zulümatin. İki esreden, iki ötreden, iki üstünden sonra lam gelirse veya r harfi gelirse bilavun ne olur? Şeddeli gibi okunur ama tutulmaz. Şöyle ki zulümatille tille yubsirun.
Yüb galgale yaptık, yankı yaptık. Yüb, yüb demedik. Yüb sirun. Çünkü gut ve cedin harflerinden sonra gaf, t, dal, b, cim harflerinden sonra harflerin üzerinde düzeltiyorum. Harflerin üzerinde cezim gelirse yüb demiyoruz. La yüb sirun. Sat kalın harftir. Summun. Mimin üzerine şedde gelmiş tutuyoruz. Summun bük. İki ötreden sonra, iki esreden, iki üstünden sonra B harfi gelirse iklab olur. Bir tecvid kuralı. O da sanki B yokmuş gibi okunur ilk önce. Şöyle ki summun müm bükmün müm bükmün summun bükmün müm bükmün umyun umyun fehüm he fehüm la lam alif bir elif uzatıyoruz. La yerciun yer demiyoruz. Ra'dan önceki harfin harekesi üstün olunca R'nın üzerine cezm olunca kalın okuyoruz. La yerciun çekerek duruyoruz. Ev geçelim. Ev. Vav'ı tuttuk. Ev. Kesa. Sat kalın harftir. Kesayyibin. Kesayyibin mim harfi gelmiş. İki esreden sonra mim harfi gelince y, mim, nun harfleri gelince bu iki esreden sonra idgam malumuna yapılır. Şöyle ki ev kesayyibim mines semai. Kesayyibim mi? Bim mi? Sanki burada şedde varmış gibi okuyoruz. Bim mines semai. Dört elif çekiyoruz. Meddi muttasıldır. Uzatma işaretinden sonra kısa hemze gelince meddi muttasıl okur. Çekmek vaciptir. Minesse şedde gelmiş. Lam kısa okunmuyor. Minessemai fihi. Bir elif uzatıyoruz f'yi. Hi'yi uzatmıyoruz. Ne için? Burada uzatma işareti olduğu için. Fihi zulümetün zulümetün Zulümatü tü ve ra'dün ve ra'dün ve iki öteden sonra vav gelmiş. Nasıl okuyoruz? Ve ra'dü ve bergun ve bergun dü ve bergun. Burada cim durağı var. Durmak istersek şöyle durulur. Ve bergo. Sadece harf gösterilir. Ve ra'dü ve bergo. Yence galgala yapıyoruz. Cimde üzerine cezim gelince galgala yapılır. Yence yence alune esabi'ahum sat kalın. Bir elif uzatıyoruz. Esabi'ahum fi ezanihim. Dört elif uzatıyoruz. Fi ezanihim. Elif'i uzattık, çeker işareti var. Zeli uzattık, çeker işareti var. Okunmayan elifler var. Fi ezanihim. Peltek zel. Ezanihim. Minas savaiqi. Sat kalın. Şedde geldiği için lam taksim okumuyoruz. Elif ve lam okumuyoruz. Minas savaiqi. Hazeral mevti. Peltekze. Hazera. Hazeral mevti. Tığ durağı var. Nasıl dururuz? Meddilin yaparız burada. Şöyle ki çekerek durulur. Hazeral mevt. Hazeral mevt. Sadece harf gösterilir. Vallahu kalın okuduk Allah lafzını. Vallahu mühidun. Mühidun çeker var. Mühidun be. İki öteden sonra B gelince bilagune yapılır. Şedde varmış gibi okunur. Mühidun bil kafirin. Mühidun bil kafirin. Sadakallahul azim. Rabbim kabul eylesin inşallah.